Herkese selamlar. Nasılsınız bakalım? Keyifleriniz yerindedir umarım. Bugün uzun zamandır yapmadığım Çifte Uzaylı Dosyası serisinden Frankenstrike Contumelia videosu ile karşınızdayım. Tabi videoya geçmeden önce Çizgi Kedi ile ortak oyun kanalımız olan Gizli Kedi'yi de bir tanıtayım. Gizli Kedi'ye de oyun videoları atıyoruz. Bence bir bakın derim. Videoya geçmeden önce son olarak bir şey daha diyeceğim. Hala videoları izleyip abone olmayan arkadaşlar var. Onlar da abone olursa daha güzel olur. Neyse, lafı çok uzattım. Hadi videomuza geçelim.
Sadece o değil.
Elektromanyetik beden. Güzel.
Ditto nerede? Eko, Eko. Kalabalıkla başa çıkabilecek biri lazım bana.
Frankenstrike mı? Üstelik zombi palyaçolar çetesine karşı. Tamam, olur.
Üzülme Rook. Ödeşme zamanı. Geri besleme tarzı. Neredeyse.
Çok eğlenceli.
Kuzen mi?
Şapşal kuzen.
Hey, işte Red bu.
İşte bu da Lightning Bolt. Evet.
Frankenstrike ile başlayalım. Frankenstrike ilk olarak Ben 10 Classic serisinde görülen bir uzaylıdır. Arkadaşlar, uzaylı hakkında bilgilere geçmeden önce klasik sorumuzu bir sorayım. Frankenstrike deyince aklınıza ilk ne geliyor? Benim aklıma her zaman ilk Frankenstein geliyor. Siz de aklınıza gelen ilk şeyi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Arkadaşlar, Frankenstrike'ın ilk gözüktüğü bölümü hatırlayacak olursak Ben 10 Classic serisinin ilk iki bölümünden oluşan bölümüydü. Yanlış hatırlamıyorsam. İsterseniz o bölümü ufaktan hatırlayalım. Mumya, Kurt Adam, Doktor Victor beraber gölge hayaleti geri getirerek dünyayı canavarlaştırmaya çalışıyorlardı. Benim oldukça sevdiğim bölümler arasındadır bu iki bölüm.
Frankenstrike'ın en iyi görünümü bence klasikteydi. Siz de en sevdiğiniz görünümü yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu arada Frankenstrike Ben Victor'un DNA'sı ile Omnitrix'e eklenir. Türü Anur sisteminde yaşayan Anur Transil gezegeninden Transilyan'dır. Şimdi biraz da Frankenstrike'ın güçlerine bakalım. Frankenstrike sırtından yeşil şimşek ve elektromanyetizma üretmesine, değiştirmesine izin veren iki iletken bobin bulunan elektromanyetik bir gövdeye sahiptir. Zaten kendisi elektrik bazlı bir uzaylıdır. Frankenstrike güçlü şimşekler yayabilir ve ellerinden veya ayaklarından manyetizma yayarak metal yapılara bağlanmasına izin verebilir. Yıldırımını düz yüzeyler boyunca hareket edebilen dalgalar şeklinde yayabilir. Frankenstrike alternatif olarak konsantre elektrik ışınlarını ateşleyebilir. Bir Tekadon robotunu delip kolunu indirebildiği için gelişmiş bir güce sahiptir.
Teslim ol suçlu. Hey, ben senin tarafındayım. Tamam, eğer dinlemiyorsan vuruş bir, vuruş iki. Vuruş üç.
Ayrıca bir apopleksiyanı yani retin türünden birini omuzlarında taşıyacak kadar da güçlüdür. Frankenstrike fili pusuya düşürmeyi beklerken atlayıp yüksek bir merdivene tutunabildiğinde görüldüğü gibi gelişmiş bir zıplama yeteneğine sahiptir. Frankenstrike filin elektrikli patlamalarından biri tarafından patlatılmaya dayanacak kadar sağlam ve aynı patlamaları kolayca atlatabildiği için gelişmiş reflekslere sahiptir. Frankenstrike kendine yüklü bir elektrik vererek fiziksel gücünü arttırabilir. Tüm Anur sistemindeki uzaylılar gibi Frankenstrike da Corredium'un etkilerine karşı bağışıklıdır. Ayrıca karanlıkta da görebilir. Uzay boşluğunda hayatta kalabilir. Frankenstrike kendilerini kontrol etmek için iletken bobinleriyle makinelere bağlanarak bir tür teknokinezi özelliği kullanabilir. Bunu elektriğiyle de yapabilir. Aşırı ısıya karşı da bağışıklıdır. Arkadaşlar, şimdi de Frankenstrike'ın zayıflıklarına geçelim. Doktor Victor'u bir Null Void portalına uçuracak kadar güçlü bir yükle patlattığında görüldüğü gibi Frankenstrike başka bir Transilyan'ın elektriksel saldırılarının etkisiyle zarar görebilir. Doktor Victor'u bir Null Void portalına uçuracak kadar güçlü bir yükle patlattığında görüldüğü gibi küçük veya dar alanlara sığamaz. Frankenstrike'ın kolu fil tarafından yere fırlatıldıktan sonra ağrıdığı için bir dayanıklılık sınırı vardır. Diğer herhangi bir organik varlık gibi Frankenstrike da bir Chronosapien tarafından başka bir zaman çizelgesine sürülebilir. Victor ve diğer birçok Transilyan sakinleriyle gösterildiği gibi Frankenstrike Vladatlar tarafından hipnotize edilebilir. Şimdi de Frankenstrike'ın gözüktüğü bölümlere bakalım. Şimdi de sırada Contumelia'lar var. Contumelia